90 hanemiz var Kapısuyu'nda, tapusu ormanda işgalciyiz biz. Bahçe sulanmıyor ırmak çayında, maddede, kanunda işgalciyiz biz. Kırılmaya ramak, artçı fayız biz. Kırılmaya ramak, artçı fayız biz. Ağacı korumak suç imiş meğer. Adımız işgalci, bu mudur değer? Suskunuz devlete başımız eğer. Hükümde ve zanda işgalciyiz biz. Kırılmaya ramak, artçı fayız biz. Kırılmaya ramak, artçı fayız biz. Ormanın malına sözde oturduk. Nasip böyle imiş, biz de buyurduk. Emek verdik, çoluk çocuk doyurduk. Söylendi sonunda, işgalciyiz biz. Kırılmaya ramak, artçı fayız biz. Kırılmaya ramak, artçı fayız biz. Yüzlerce yıl burada yaşar gideriz. Toprak eker, biçer, yeriz içeriz. Kabahatse bu hal ceza çekeriz. Savcının zarfında işgalciyiz biz. Kırılmaya ramak, artçı fayız biz. Kırılmaya ramak, artçı fayız biz. Soframızda az çok vardır aşımız. Çoluk çocuk ile doldu peşimiz. Kadastro denen dertli işimiz gitmiyor yolunda. İşgalciyiz biz, kırılmaya ramak, artçı fayız biz. Kırılmaya ramak, artçı fayız biz. Üzülme hey köylüm, yüreği yaslım. Bizde söz ortada olmaz ki saklım. Bir şeyler dediler almadı aklım. Falan da filan da işgalciyiz biz. Kırılmaya ramak, artçı fayız biz. Kırılmaya ramak, artçı fayız biz.
Avukat söyledi, duyup dinledik. Üzüldük sonunda, yürek kanladık. Hakim söze girdi, o gün anladık. Hükmünün aslında işgalciyiz biz, kırılmaya ramak, artçı fayız biz. Kırılmaya ramak, artçı fayız biz. Sorguya çekildik, kimsin dediler. Dededen toruna suçlu bildiler. Ne desek nafile, tufan yeldiler. Şimdi bu zamanda işgalciyiz biz, kırılmaya ramak, artçı fayız biz. Kırılmaya ramak, artçı fayız biz. Büyük dede baba, biz de pay aldık. Mahkeme kapısı, maziye daldık. Sözümüz tükendi, öylece kaldık. Onların babında işgalciyiz biz, kırılmaya ramak, artçı fayız biz. Kırılmaya ramak, artçı fayız biz. Vatan böldük sanki, şehirler yaktık. Şiddet olup zarar ziyana aktık. Sevgiyle, şefkatle toprağa baktık. Bu dava yolunda işgalciyiz biz, kırılmaya ramak, artçı fayız biz. Kırılmaya ramak, artçı fayız biz. Ne vekilden haber, ne bir söz vardı. Şu garip köylümün boşaldı ardı. Hüzün ve çilenin kederi sardı. Böylesi bir anda işgalciyiz biz, kırılmaya ramak, artçı fayız biz. Kırılmaya ramak, artçı fayız biz. Devlete saygıda eksiğimiz yok. Uğrunda şehadet edenimiz çok. Gözlerimiz mermi, yüreğimiz ok. Yine de kararda işgalciyiz biz, kırılmaya ramak, artçı fayız biz. Kırılmaya ramak, artçı fayız biz. İsmail'im hakim biraz söz verdi. Gönlümde duygular neşeye erdi. Dilim kalpten sözü ortaya serdi. Hükmün huzurunda işgalciyiz biz, kırılmaya ramak, artçı fayız biz. Kırılmaya ramak, artçı fayız biz.
Vatan böldük sanki şehirler yaktık. Şiddet olup zarar ziyana aktık. Sevgiyle, şefkatle toprağa baktık. Bu dava yolunda işgalciyiz biz, kırılmaya ramak, artçı fayız biz. Kırılmaya ramak, artçı fayız biz.